Sevilen Tarifler kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle efsane bir magnolia tarifi veriyorum. Hemen tarife geçelim. Tenceremin içerisine bir litre sütümü ilave ediyorum. Hemen ardından bir su bardağı toz şekeri de ilave ettim. iki yemek kaşığı nişasta ve iki yemek kaşığı unumu da gördüğünüz gibi ilave yapıyorum. iki adet yumurtanın sarısını da ekledim ve yumurtaların sarısı dağılıp un ve nişasta tamamen dağılana kadar güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra tenceremi hemen ocağa aldım. Altını orta ateşte açtım. Yine dibinin tutmaması ve hiç topaklanmaması için sürekli olarak karıştırıyoruz. Sürekli olarak karıştırmamız oldukça önemli. O esnada ben de size iki paket yulaflı bisküvimi robottan geçirdim. Onu bu şekilde gösteriyorum. İçerisine ceviz kullanmadım. E, dilimlenmiş dondurulmuş çilek kullanacağım etrafını süslemek için. O esnada muhallebim de güzelce kıvama geldi. Hemen altını kısık ateşe aldım. Bir paket vanilyayı da ekledim ve vanilya içerisinde çözülene kadar yine sürekli olarak karıştırıyorum. Birkaç defa fokurdadıktan sonra altını kapatıp biraz ılımaya bırakacağım muhallebiyi. Kullanacak olduğum kaplarımın altına robottan geçirdiğim yulaflı bisküvilerimi tabanına diziyorum. Kaşıkla diziyorum. Kaşığın ucuyla bastırmanız yeterli olacaktır. Muhallebiyi döktükten sonra tamamen düz bir şekil zaten oluşacağı için ekstra bastırmanıza aslında hiç gerek yok. Tabanları dizdikten sonra dondurulmuş ve dilimlenmiş çileklerimi istediğiniz miktarda olabilir. Kenarlarına bu şekilde diziyorum. O esnada muhallebim de biraz ılıdı. Hemen onu ayrı bir kabın içerisine aldım ve dikkatli bir şekilde döküyorum. Bu noktada kıvamını da rahatlıkla görebilirsiniz. Henüz çok katılaşmadı çünkü çok fazla bekletmedim. Halen muhallebim biraz e, sıcak ve ılık arasında bir noktada, çok fazla e, soğumuş durumda değil. Ona da dikkat ederseniz daha rahat e, kaplarınıza dökebilirsiniz. Hazırladığım muhallebi tarifiyle toplamda altı kase, e, gördüğünüz kase boyutlarında magnolia elde ettim. Muhallebilerimi döktükten sonra kalan bisküvilerimi de üzerine dikkatli bir şekilde yayıyorum. Bu noktada da dikkatli olmanız oldukça önemli. Muhallebimiz henüz e, ılık kıvamda olduğu için e, bisküvilerle karışmamasına da dikkat edelim.
Son olarak üzerinde şöyle bir kaşıkla gezdirdikten sonra bütün kaselerime aynı işlemi uyguluyorum. Hazırladığım çilek parçalarıyla üzerine süsledikten sonra biraz da file badem kullanıyorum görüntü için. Gördüğünüz gibi bütün muhallebilerim oldukça güzel bir e, görüntüde ve oldukça güzel bir lezzette hazırlandı. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.